Vizyon Yeminli Mali Müşavirlik kısa sürede müşterilerine geniş bir hizmet portföyü sunarak Türkiye'nin önemli yerel yeminli mali müşavirlik firmaları arasında yerini aldı.
Sektörde 34 yılını kutlayan şirket, yeminli mali müşavirlik alanında uzman kadroların bir araya gelmesiyle yerli ve yabancı yatırımcılara geniş bir yelpazede kaliteli bir hizmet sunuyor.
Kuruluşu ta 1980'li yıllara dayanır. Tabii o zamanlar orta ve büyük ölçekte şirketlere danışmanlık hizmeti verilmekteydi. Yine bildiğiniz üzere 1989 yılında meslek kanunumuz çıktı. Bu kanundan itibaren de yeminli mali müşavirlik hizmeti vermeye başladık. Biz yapılanma denince ana çatı olarak yeminli mali müşavirlik hizmeti olarak görüyoruz. Bildiğiniz üzere yeminli mali müşavirlik hizmeti içerisinde hem tam tasdik hizmetleri yapılmakta hem de katma değer vergisi iadesi hizmetleri yapılmaktadır. Biz bunun yanında müşterilerimizin vergi ihtilaflarını çözeriz. Mali alanda danışmanlık yaparız. Şirketlere yönelik olarak Türk Ticaret Kanunu'nun uygulamaları hizmetini de sunuyoruz. Biz bu hizmeti sunarken bünyemizde oluşturulmuş olan departmanlar vasıtasıyla yerine getiririz. Bu departmanlar uzman kişilerden kurulmuştur. Bu departmanlarımız görevlerini yaparken hem birbirlerine güç verirler hem de birlikte gelişip büyümektedirler. Biz başarıyı müşterilerimize vermiş olduğumuz kaliteli ve yüksek düzeyde hizmette buluyoruz. Bu hizmetin tabii izlerini ortaklık yapımıza baktığınız zaman bunu daha rahat görebilirsiniz. Yapımıza baktığınızda uzun yıllar devlete denetim elemanlığı yapmış kişiler var. Bunun yanında özel sektörde çekirdekten yetişmiş kişiler var. Bunlar bir araya gelip güç birliği yapmakta ve bu hizmeti üretmektedirler. Biz bu nedenle şunu diyebiliriz. Aslında vizyon hem devlet tecrübesi hem de özel sektör tecrübesinin harmonisidir diyebiliriz. Türk Ticaret Kanunu ve uygulaması bakımından sektörün en iddialı şirketlerinden birisi olduğunu düşünüyoruz kendimizi. Bunu şunun için söylüyoruz. Bu kanun çıkış aşamasında biz hemen gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Müşterilerimizin ilgili personellerini davet ettik. Kendilerine seminerler vererek onları eğittik. Dolayısıyla müşterilerimiz 1-0 önde başlamış oldular. Bunun yanında Türk Ticaret Kanunu'nun ister kuruluş olsun, gerek devir, tasfiye, tür değişikliği, birleşme gibi konularda ortaya çıkan sorunları anında bizim çözecek uzman kadrolarımız var. Bu gibi sorunlarla karşılaştığımız zaman çok kısa sürede bunları çözebiliyoruz.
Değişen mevzuat ve uygulamaları konusunda eğitimler düzenleyen şirket sektördeki gelişmeleri yakından takip ediyor.
2013 yılı gerçekten grubumuz için çok başarılı geçti diyebiliriz. Biz dönüp baktığımızda şunu gördük. Hemen hemen her alanda, her sektörde hizmet ürettiğimizi gördük. Bunu 2014 yılında da farklılaştırarak hem genişlettik hem de daha büyüdük. Biz bu mesleği, yani denetim mesleğini kariyer mesleği olarak görüyoruz ve bu nedenle baştan da, yani bir önce de söylediğim üzere üniversitelerde iyi dereceyle bitirmiş öğrencileri özellikle seçiyoruz. Nasıl devlet eleman seçer gibi seçiyorsa biz de aynı hassasiyetle seçip bunları eğitiyoruz ve mesleğe kazandırmaya çalışıyoruz. Bizim burada yetişmiş bir insan buradan ayrıldıktan sonra da çok rahat yerlerde çalışabilecek mesleğe, bilgiye sahip düzeyde. Ama şunu da ekleyeyim, biz kurumsal bir yapıyız. Ta kuruluşumuzdan bu yana bizimle çalışan elemanlarımız aynen devam etmektedir. Kurumsal hafızamız yerindedir.